Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.